Bir arkadaşımız atışlar ünitesinden balon sorusu istemiş. Hemen bakalım. 10 metre bölü saniye sabit hızla yükselmekte olan balon yerden 78 metre yükseklikteyken Can elindeki topu balona göre, işte balon sorularında ben eğer balona göre veriyorsa balona göre hız ile balonun hızını vektörel olarak birleştiririm arkadaşlar. O yüzden hemen birleştireyim. Bu balon yere göre yukarı yönde 30 metre bölü saniye hızla fırlatılıyor arkadaşlar. Şimdi bakalım. 5 saniye anında yere göre hızının büyüklüğü eksi 20'dir. 3 saniyede hızım 0 olacaktır. Her saniye 10 değişiyor. 2 saniye sonra aşağı doğru 20 olacak. Eksi 20'dir. Doğru. Yere göre maksimum yüksekliği. Arkadaşlar burada tabii ki de topun hareketine göre yorum yapıyoruz. 3 saniyede ben 45 metre yükselirim. 80 metrede topun yüksekliği vardı. 125 metre. Bu da doğru. Şimdi bir problem yok. Ardından ben bulunduğum konuma tam olarak 6 saniyede geliyorum. Yani 3 çıktım 3 düştüm. 30 metre bölü saniyeden sonra 35-45'ten 2 saniye daha geliyorum. Havada kalma süresi 8 saniyedir. Atıldığı anda yere göre hızının büyüklüğü 30 metre bölü saniyedir. Her şey süper gidiyoruz. Yere çarptığı anda Sevda demiş ki 160 metre yerden yüksekliktedir balon. 8 saniyede balon her saniye hızı 10 olduğundan 10 metre yer değiştirir, 80 metre daha yükselir. Ama başlangıç yüksekliği balonun 78 metredir. O yüzden 158 metre, 158 metre olacak. Sevda yanlış söylemiş. Sevdalar zaten genelde bizi hep üzen şeylerdi değil mi? Her sevda bir ihanet içerirdi. E şıkkı cevabımız. Hepinize başarılar dilerim.